Dersime hoş geldin. Maddi ve maddi olmayan duran varlıklardayız. İlk başta maddi duran varlıkları göreceğiz. Bundan önce kısa bir hatırlatma yeniden yapmak isterim. Biz bundan önceki hesap grubumuz olan yirmi dört mali duran varlıkları zaten bitirdik ve bu bizim için gerçekten önemliydi ve sınav sorusu işaretini atmış idik. Peki yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi için de bunlar geçerli mi? Aynen öyle geçerli. yirmi beş nedir? Maddi duran varlıklarım olacak. yirmi altı maddi olmayan duran varlıklarım olacak ve yirmi yedi dediğimiz şey de ne olacaktır? Özel tükenmeye tabi varlıklarımız olacaktır. Bu dört tane kalem için her zaman bizim sınav sorumuzdur. Her yerde karşımıza çıkar. Bundan dolayı da bu muhasebe gruplarının her birisini tek tek çok iyi bir şekilde bilmek zorundayız. Ondan dolayı da ilk başta mali duran varlıkları anlattım. Daha sonra da sırayla birlikte geliyoruz. Şimdi maddi duran varlıklardayız. Maddi duran varlık dediğimizde aklımıza ne gelecek? Adı üzerinde maddi bir şey aklımıza gelmiş olması gerekmiyor mu? Aynen öyle. Fiziki bir yapıya sahip olacak yani. Maddi bir yapıya sahip midir o zaman? Kesinlikle öyle. Normal koşullarda satılması düşünülmez. Öyle midir? Kesinlikle öyledir. Özellikle demirbaşlar, taşıtlar, binalar. Sen bunları alırsın ve esas faaliyet konunun içerisinde olmadığından dolayı, yani esas faaliyet konunu yürütmek için yardımcı malzeme statüsüne haiz oldukları için ne yaparsın? Sen bunları normal şartlar altında satmak istemezsin. Satamazsın demiyorum. Satarsın tabii ki ama bunları satmak çok da akıl kârı olmayabilir. Peki bir yıldan daha uzun süreli olmak zorunda mı? Tüm duran varlık kalemlerinin her birisi tek tek hiç istisnası yok. Bir yıldan daha uzun süreli ne yapılması gerekir? Elinin altında bulunması gerekir. Ondan dolayı duran varlıklar hesap sınıfında bunları muhasebeleştiriyoruz. Peki uzun bir maddem var. Ne diyor bu? Maddi duran varlıklar elde edildikten sonra yapılan normal bakım onarım giderleri maddi duran varlığın maliyetine ilave edilmez. Hmm. Direkt dönem gideri olarak kaydedilir. Ne demek istiyor? Normal bir şekilde eğer ki senin taşıtın varsa ve bu taşıtın atıyorum tekerleklerinin yenilenmeye ihtiyacı var. Baskı balatasının yenilenmeye ihtiyacı var. O zaman ne yapacağız? Tabii ki bu normal bir bakım ücretidir ve normal bakım olduğundan dolayı, yani değer artırıcı bir işlem olmadığından dolayı ne yapıyorsun sen? Taşıtlarının yani iki yüz elli dördün borç kısmında göstermiyorsun. Ne olduğunu göstereceğim. Genel bir yönetim gideri adı altında muhasebeleştirebiliyorsun. Peki bu varlıklara yapılan değer artırıcı harcamalar varlığın maliyetine eklenebilir. Bak burada şimdi şerhini koymuş ama. Eğer ki ben bir varlığıma değer artırıcı bir işlem yapıyorsam ne yapacağım? O zaman taşıtların kodu normalde iki yüz elli, iki yüz elli dörttür, iki yüz kırk beş değildir hoca. iki yüz elli dörttür ve iki yüz elli dördün borcunda göstermem gerekir. Nasıl olacak mesela? Şöyle. Senin nakliye şirketin var ve sen tırlara sahipsin. Yalnız bu tırlara damper ekletmek istiyorsan ne yapacaksın? Bu değer artırıcı bir işlem ve o zaman ne olacak? iki yüz elli dördü bir kere daha borçlandıracaksın.
Hmm. Böyle mi olacak? Kesinlikle böyle olacak. Ama normal bakım onarım giderlerini hiçbir şekilde ne yapamayız? iki yüz elli dördün borç kısmında gösteremeyiz. Tamam. Onu da nerede göstereceğiz? Tabii ki yedi yüz yetmiş genel yönetim giderinde veyahut da yedi yüz otuz genel üretim giderinde, artık o sorunun gelişine göre değişecektir. Yalnız genel bir şekilde bunlar gider olarak muhasebeleştirilir. Ne zaman? Bakım ve onarım giderleri adı altında toplanıyor ise. Peki başka ne olacak? Maddi duran varlıklar eğer ki satılırsa kâra veya zarara göre ne yapacağız? altı yüz yetmiş dokuz diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabının alacağında göstereceğim kar kısmını ve eğer ki bundan bir zarar edersem ne yapacağım? altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabının borç kısmında göstereceğim. Bunları zaten biliyoruz diye biliyorum. Şöyle ki eğer ki bir muhasebe kaleminin içerisinde gider veyahut da zarar varsa her zaman için nasıl çalışır? Borçlu bir şekilde çalışır. Eğer ki bir muhasebe kalemi adında gelir varsa, kar varsa ve buna benzer kelimeler varsa o muhasebe kalemi de alacaklı bir şekilde çalışır. Burası önemli. Turkuazla gösterdiğim yer. Maddi duran varlığın net değeri eşittir kayıtlı değer eksi birikmiş amortisman. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu bir kere daha açar mısın? Tabii ki açalım. Şimdi maddi duran varlığımın benim net bir değeri olacak. Nasıl hesaplayacağım? Şöyle net değer diyelim. Net değer, maddi duran varlık. Peki bu neye eşit olacakmış? Kayıtlı değerimden birikmiş amortismanımı çıkarttığım zamanki değer bizim için ne olacakmış? Her zaman için maddi duran varlığın net değeri statüsüne haiz olacakmış. Ne demek bu? Hemen şunlara yazalım. Kayıtlı değer eksi amortisman veyahut da birikmiş amortisman. Birikmiş amor. Amortismanın ilk önce kelime manasına bakalım. Amortisman dediğimiz şey aslında yıpranma payıdır ve takdir edersin ki herhangi bir şekilde elinin altında bir maddi duran varlık var ise bunlar yıllara sari bir şekilde yıpranma paylarına tabi olacak. Mesela arabalar için beş yıldır bu ve arabanın kayıtlı değeriyle birlikte sen bu birikmiş amortismanını hesaplayabileceksin ve buradan da net değerine ulaşacaksın. Şuraya geleceğim. Eğer ki net değerinin üzerinde bir satış gerçekleştiriyorsan ne yapıyorsun? altı yüz yetmiş dokuz diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabını alacaklandırıyorsun. Eğer ki net değerinin altında bir işlemle bunu satışını gerçekleştiriyorsan o zaman da ne yapıyorsun? altı yüz seksen dokuzun borç kısmında gösteriyorsun. Peki hala da net değeri açıklamadın. Nedir net değer? Şöyle ki sen herhangi bir şekilde iki yüz elli bin T L'ye, şu anda iki yüz elli bin T L'ye araba var mı bilmiyorum. iki yüz elli bin T L'ye bir taşıt aldın. Tamam. Ve bunun yıllara sari bir şekilde amortismanını bulabilmek için, ki Maliye Bakanlığı bunu beş yıl olarak öngörüyor taşıtlar için. Ve o zaman iki yüz elli bini beşe böldüğünde ne olacaktır? Her yıl için elli bin T L buna yıpranma payı ayırmak zorunda kalacaksın. Peki iki yüz elli binden birikmiş amortisman dediğimiz şey yıpranma payı değil miydi? O zaman her yıl bunu böyle böyle düşeceksin. Ve ilk yıl için bunun ikisinin arasındaki fark, ki herkes görebiliyor iki yüz bin T L olduğunu.
iki yüz bin T L senin artık maddi duran varlığının değeri olmuş oluyor. Ve bunları peyderpey düşmüş oluyorsun. Bu bizim net değerimiz olacak. Nereye geleceğim? Şuraya geleceğim. Eğer ki sen bu maddi duran varlıktan herhangi bir şekilde kurtulmak istiyorsun ve iki yüz bin T L net değerin olduğu halde sen iki yüz on bin T L'ye satarsan ne yapacaksın? Şunun on bin T L'lik kısmını nerede göstermen gerekiyor? altı yüz yetmiş dokuzun alacak kısmında göstermiş olman gerekiyor. Peki atıyorum. Net değerinin altında bir satış işlemi gerçekleştirirsen paraya sıkıştın ve bunu satmaya karar verdin ve, ve yüz seksen bin T L'ye satış işlemi için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun veyahut da yüz seksen bin T L'ye sattın. yüz seksen bin T L'ye sattığından dolayı şunun ikisinin arasındaki farkın yirmi bin T L olduğunu herkes görebiliyor mu? Bence görebiliyor. Ve o zaman da bunun net değeriyle alakalı menfi bir fark olduğundan dolayı da ne yapacağız? altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabının borç kısmında bunu göstereceksin. Tüm olay bu. Tamam. Gel bakalım şimdi. Diğer maddeler ne diyor? Bu varlıklar net değer üzerinden satıldıklarında kar. Altında satıldıklarında ise nedir? Zarar ortaya çıkıyor muymuş? Kesinlikle öyle. Şuna da dikkat etmeni isterim. Maddi duran varlık eğer ki, şu kelime önemli, yenilemek amacıyla satılırsa ve bu satıştan kar elde edilirse ne olacaktır? beş yüz kırk dokuz özel fonlar hesabının alacağında kar kısmını göstermek zorunda mıymışım? Kesinlikle öyle. Bir kere daha söylüyorum. Eğer ki sen herhangi bir şekilde maddi duran varlığını satıyorsan yenilemek amacıyla ama ve bundan kar elde etmişsen kar kısmını nerede gösteriyormuşsun? beş yüz kırk dokuzun alacak kısmında göstermek zorundaymışsın. Tamam. Bunlar çok önemli. Zaten biliyorsun ki açıklamalar kısmında bunların her birisinin P D F'ini bulacaksın. Oradan tek tek yeniden okumanı rica ederim senden. Peki büyük defter hesaplarına gel bir daha bakalım. Şimdi büyük defter hesabı dediğimizde biliyorsun ki yirmi beş hesap grubu içerisindeyiz ve bunlar ilk defa kayıt açtığımda borçlu bir şekilde açılacak ve alacaklandırarak kapatacağım. Kim hariç? Sonunda eksi olan işaretliler hariç. Sadece bir tane var, o da birikmiş amortismanlar hesabı. Bu ilk defa kayıt açılırsa alacaklı bir şekilde açılacak, borçlandırarak kapatacağım. Peki ve bunun genel tabiri neydi? Aktifi düzenleyici pasif karakterli hesaplardan bir tanesiydi duran varlıklar adına. Şimdi iki yüz elli arazi ve arsalar hesabıyla birlikte devam edeceğiz ve iki yüz elli bir, iki yüz elli iki böyle böyle iki yüz elli dokuz verilen avanslarla birlikte neyi bitirmiş olacağız? Maddi duran varlıkları bitirmiş olacağız. Şunu her zaman için üstüne basa basa söylüyorum. Bunlar duran varlık kalemi olduğundan dolayı ilk defa kayıt açtığımda borçlu bir şekilde açılacak ve daha sonra ben bunlardan eğer ki kurtulmak istersem gerekli işlemlerle birlikte bunu da alacaklı bir şekilde göstermiş olmam gerekecek. Tek istisnam var. Nedir onun adı? iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar hesabı. Aktifi düzenleyici pasif karakterli hesaptır. Amana unutma. Peki gel bakalım şimdi diğer sayfa ne diyor?
iki yüz elli arazi ve arsalar. Arazi ve arsalar dediğim şey adı üzerinde, arazi veyahut da arsa alırsan kime? İşletmen adına ne yapacaksın? Arazi ve arsalar hesabını borçlu bir şekilde göstereceksin ve bundan kurtulmak istersen ne yapacaksın? Alacaklandırarak arazi ve arsalarından kurtulmuş olacaksın. İşletme faaliyetlerinde kullanmak üzere edinilen her türlü arazi ve arsalar nerede inceleniyormuş? iki yüz elli arazi ve arsalar hesabının borç kısmında inceleniyor. Ve bunları ben eğer ki satarsam ne yapacağım? Alacaklandırarak bu işlemden de kurtulmuş olacağım. Hesabın işleyişi bunun için çok önemlidir. Onun için bir hesabın işleyişine bakalım. Hesabın işleyişi bize der ki arazi ve arsalar edinildiklerinde elde etme maliyetiyle hesabın borcuna ne yapıyoruz? Kayıt ediyoruz. Tamam, burayı zaten hoca söyledi. Arsanın üzerinde bina gibi metalar bulunuyorsa bu binanın ortadan kaldırılması ile ilgili yapılan harcamalar arsanın maliyetine ekleniyor muymuş? Kesinlikle öyle. Daha sonra yıktırılan binadan çıkan enkaz parçaları, ahşaplar, demirler, şunlar bunlar. Bu şeylerin de satışından elde edilen gelirlerde ne yapıyoruz biz? Maliyetten indirime sonuç açıyor. Yani iki yüz elliyi bunlardan çıkan maliyet kadar ne yapıyorum ben? Alacaklı bir şekilde gösterebiliyormuşum. Bir kıstasım daha var ve çok çok önemli. Boş araziler için ne yapmıyoruz? Amortisman hesaplamıyoruz. Ama geri kalan tüm maddi duran varlıklarda ne yapıyoruz? Kesinlikle amortisman hesaplarına tabi tutuyoruz. Peki amortisman hesaplarına başka uymayan muhasebe kalemleri var mı? Kesinlikle var. Hatta üç tane var. Gel onları da gösterelim. Birincisini daha önce gördük. iki yüz elli arazi ve arsalar hesabı. Bir diğeri ne olacak? Yapılmakta olan yatırımlar olacak. Bir de ne olacak? iki yüz elli dokuz verilen avanslar neyden müstesna? Birikmiş amortisman uygulamasından müstesna. Tamam. Gel bakalım. Örnek bir bize ne diyor? A işletmesi faaliyetlerinde kullanmak üzere iki yüz bin T L'lik arsa satın almış. İşletme iki yüz bin T L'lik ne yapmış? Çek keşide etmiş. Ayrıca noter masrafı için dört bin T L, tapu harcı için yedi bin T L'yi ve K D V'yi peşin ödemiştir. K D V oranı da yüzde on olarak hesaplanacaktır. Eğer ki biraz biliyorsan benden önce bir kere dene ve sonra gel beni dinle. Ben normal koşullarda iki yüz bin T L'lik arsa ve arazi aldım ama bunlara benim çeşitli masraflarım olmuş. Tapu masrafı, tapu harcı, şu bu gibi. Peki bunları da arazinin maliyetine eklemeli miyim? Kesinlikle öyle. O zaman iki yüz bin T L arazinin saf maliyeti. dört bin T L neyimiz var? Noter masrafımız var ve yedi bin T L'de tapu harcı çıkmış. Peki bunlar her birisi maliyete dahil mi? Kesinlikle dahil. O zaman bunların her birisini topladığımızda iki yüz on bir bin lira olduğunu herkes görebiliyor mu? Görebiliyor. O zaman nedir bizim için maliyet? iki yüz on bir bin lira. Peki arazi ve arsalara baktığım zaman yevmiye kaydını atabilir miyiz? Kesinlikle atarız. Şöyle ki iki yüz elli arazi ve arsalar diyeceğim. Arazi arsa.
Ne kadar olacak? iki yüz on bir bin T L olacak. Ve aynı mal alış kaydı gibi bunun da K D V'si olacak mı? Kesinlikle olacak. O zaman ne yapıyorum ben? yüz doksan bir indirilecek K D V diyeceğim. Aynı mal alış kaydı gibi olacak. Ve bunun yüzde on K D V'sini alacağım. yüzde on K D V'si de ne yapar? yirmi bir bin yüz lira yapar mı? Yapar değil mi? Şunun yüzde on K D V'sini artık almayı biliyoruz. yirmi bir bin yüz T L yaptı. Ve soruya yeniden dön. Soruya dikkat et yani. Diyor ki iki yüz bin T L'lik çek keşide etmiş. Geri kalanını ne yapmış? Peşin ödemiş. K D V dahil peşin ödemiş hem de. E o zaman ne yapmam gerekiyor? Buna, buna göre yevmiye kaydı atmam gerekiyor. Ne yapacağım? Çek keşide ettiğimden dolayı ne yapıyordum? yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri değil miydi? Verilen çek, ödeme emri. Ne kadar olacak? iki yüz bin T L alacaklı duruma geçmiş olacak. Ve geri kalan tutarı ki iki yüz otuz iki bin liraydı. iki yüz bin T L'sini çek vererek ödediğime göre ne yapıyorum ben? Gerisini de kasadan çıkarmış oluyorum. Tamam. yüz kasa hesabı ne kadar olacak? otuz iki bin T L olacak. otuz iki bin yüz T L. otuz iki bin yüz T L'de olmuş oldu. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yoktur diye ümit ediyorum. Şimdi gel bakalım örnek iki bize ne diyor? A işletmesi harabe bina ile birlikte beş yüz bin T L'ye arsa satın almış. Arsanın içindeki harabe binanın ortadan kaldırılması için bir hafriyat şirketine yetmiş bin T L ödenmiş. Bu binadan çıkan ahşapları da yirmi bin T L'ye peşin satmış. Peki burada iki tane muhasebe kalemim var veyahut da burada iki tane yevmiye kaydım var. Bunların her birisini tek tek atalım. beş yüz bin T L'ye arsa ve arazi almış mıyım? Almışım. Hafriyat şirketiyle yetmiş bin T L'ye anlaşmış mıyım? Kesinlikle öyle. O zaman maliyetim ne olacak? beş yüz yetmiş bin T L olmak zorunda değil mi? Kesinlikle öyle. O zaman ne yapıyorum? iki yüz elli. Arsa ve arazi diyorum. Arazi ve arsa. Arazi arsa. Ne kadar olacak? beş yüz yetmiş bin T L borçlu duruma geçmiş olacak. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Bunu yüz kasadan çıkarmam gerekiyor. E K D V yok. E K D V istememiş ki. K D V olsa isteseydi tabii ki ne yapacaktın? yüz doksan bir indirilecek K D V'yi de yazacaktın. Ve yüz kasa hesabı diyorum. Bunu da beş yüz yetmiş bin T L alacaklı duruma geçirmiş olacağım. Bitti mi işim? Kesinlikle bitmedi. Buradaki metruk binadan dolayı da onları da yıktırmış ve içinden çıkan parçaları da satmış. Ve satışından da yirmi bin T L ne yapmış? Elde etmiş. E o zaman ne yapıyorum ben? Kesinlikle yüz kasa hesabı yine diyorum. Ve yirmi bin T L olarak bunu gösteriyorum. Daha sonra da bu yirmi bin T L'yi nereden düşeceğim? Tabii ki iki yüz elli arazi ve arsalardan düşeceğim. Arazi arsa. Ne kadar olacakmış? yirmi bin T L olacakmış. Tamam. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye ümit ediyorum. Ve beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.